GEÇİRDİĞİ AMELİYAT SONRASINDA BİR SÜRE KONUTUNDA DİNLENEN BAŞBAKAN ERDOĞAN BAŞKENTTEKİ MESAİSİNE BU HAFTA BAŞLIYOR. ERDOĞAN PERŞEMBE GÜNÜ YAPILACAK YÜKSEK ASKERİ ŞURA TOPLANTISINA KATILACAK.
Araç, araç.
Başbakan Erdoğan yoğun bir programla mesaiye başlıyor. Erdoğan, Türkiye'ye ziyaret gerçekleştiren Romanya Devlet Başkanı Traian Basescu ile İstanbul'da görüşecek. Erdoğan başkente Perşembe günü geçerek buradaki mesaisine de başlayacak. Perşembe günü Yüksek Askeri Şura toplantısı Başbakanın başkanlığında toplanacak. Yaş toplantısı Başbakanın ameliyatı dolayısıyla 15 Aralık'a ertelenmişti. Erdoğan, Cuma günü de saat 14'te toplanacak Bakanlar Kurulu toplantısına başkanlık edecek. Ameliyatından 11 gün sonra cumartesi günü ilk kez evinden çıkan Başbakan, Dolmabahçe'deki Başbakanlık Çalışma Ofisi'ne gitmişti.
Başbakanlık Çalışma Ofisi'ne gelmişti.
Erdoğan, istirahati dolayısıyla iptal ettiği Katar'da yapılan Medeniyetler Zirvesi'nin açılış oturumuna gönderdiği görüntülü mesajla katıldı.
أيها الحفل الكريم، السيدات والسادة.
Başbakanın görüntü kaydını da 1,5 saat kaldığı Dolmabahçe'de hazırladığı öğrenildi. Erdoğan 26 Kasım Cumartesi günü Pendik'teki Marmara Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat olmuştu. 29 Kasım Salı günü de taburcu olmasının ardından geçtiği Üsküdar Kısıklı'daki konutunda istirahat halindeydi.